Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü, irmikli harika bir tatlı hazırladım. Üstelik yapımı sadece on dakika. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Uygun bir tencereye bir su bardağı irmik ve bir su bardağı toz şekerini alıp çırpıcı ile şöyle bir karıştırdım. Üzerine bir litre soğuk sütü ilave ettim. Sürekli karıştırarak ocağa aldım ve kaynayana kadar karıştırıp pişirdim. Tatlımı ocaktan aldım. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir pakette vanilya ekleyip tereyağı eriyene kadar birazcık karıştırdım. Küçük boy borcam kullandım arkadaşlar. Borcamı sudan geçirdim tatlımın kolay çıkması için. Ve hemen şöyle tatlının yarısını tepsiye aldım. Spatula ile düzelttim. Kalan diğer yarısının içerisine iki yemek kaşığı silme olacak şekilde kakao ekleyip güzelce karıştırdım. Kıvamı bakın arkadaşlar bu şekilde. Hemen tatlımın üzerine kakaolu irmikli katını da döktüm. Ve şöyle spatulamı ara ara suya batırarak her tarafına kolaylıkla dağılmasını sağladım. Oda ısısına gelince iki üç saat kadar buzdolabında dinlendirdim tatlımı. Dinlenen tatlımı dolaptan aldım. Kolay çıkması için parmak uçlarımla hafif içe doğru bastırdım. Ve şöyle bir tabağa ters çevirip tatlıyı çıkarttım. Dilimleyip servis tabağına alacağım arkadaşlar. Üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilir. Dilerseniz bu şekilde sade de servis edebilirsiniz. Ben üzerine kavrulmuş kadayıf ve ceviz kullandım arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli. Bu tatlıyı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Umarım sizler de bu güzel tatlıyı dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolarımı anında izlemiş olursunuz.
Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.